Merhaba arkadaşlar, ne haber? Numaradan Xbox oynuyormuş gibi yaptım ben. Nasıl olmuş? Girişimiz bu şekilde. Bugün son trend evimi göstermeye çalışıyorum bir yandan da size. Numarada sırf evi göstermek için video çekiyorum, tamam mı? Şimdi son trend saç sakal modelini çekiyoruz. Bir beraber yani çekiyoruz. Bu videomuzun konusu bu. Ben çok beğendim, bayıldım bu saç ve sakal modeline. Gelin birlikte nasıl yaptığımıza bir bakalım. Şimdi öncelikle saçlarımızın ve sakallarımızın uzun olması gerekiyor, değil mi? Şimdi uzattıktan sonra berbere gidiyoruz. Diyoruz ki yarı Amerikan saç tıraşı istiyoruz. Ara makas attırmıyoruz. Sadece düzeltme yaptırıyoruz. Ara makas yok. Yarı Amerikan saç modelini yaptırıyoruz. Üstlerde biraz jöle var. Jöleyi kesinlikle diplerine, saç diplerimize sürmüyoruz. Sadece üst bölgelere sürdürtüyoruz. Eğer sürmek isterseniz jöle sürmeseniz de olur. Yani saçımızın modeli bu. Uzun olacak yani. Bu uzunlukta olacak. Eğer berbere de bunu gösterebilirsiniz, tamam mı? Yani bu videodan ekran fotoğrafı alıp da gösterebilirsiniz. İşte saçlar böyle olacak diyerekten söyleyebiliyorsunuz ve yaptırıyorsunuz. Yarı Amerikan saçımız var. Şimdi saçımızı geçtik. Saçımızın uzunluğu bu. Yanlar Amerikan, yarı Amerikan dediğimiz tarzda. Tam Amerikan yaptırmıyoruz. Bunda yarı Amerikan yaptırıyoruz. Daha çok ve daha çok dikkat çekiyor. Ve daha iyi, güzel gösteriyor. Son trend bu. Sadece burada değil, Türkiye'de de dünyada böyle. Bu da en azından bir 10 yıl gidecek. Şimdi sakallar. Sakallarda geniş bir top sakal bırakıyoruz. Yani geniş bir top sakal, buraları da inceltiyoruz. Yani şu yanlar inceltilecek, geniş bir top sakal bırakılacak. Ve buralardan hani kaşınıyor diyoruz ya, burada ters çıkıyor. Bu bölgeyi de bu şekilde hafiften aldırıyoruz. Yine jilet vurdurmuyoruz. Bakın jilet kesinlikle vurulmuyor bu modellere. Burasını burasını hep makineyle alınıyor, tamam mı? Artık 0 numara ama 1 numarayla makineyle alınıyor. Buraları, şuraları da bu şekilde makineyle aldırıyorsunuz. Jilet vurdurmuyoruz bu modelde. Bu doğal bir, natural bir görüntü sağlıyor. Ensemiz de zaten natural bir şeyde. Jilet vurdurmuyoruz. Kesinlikle jilet vurdurmuyoruz. Bunu 2 hafta sonra tekrardan gideceğiz berbere. Tekrardan saç sakal düzeltecekse yaptıracağız. Veya bir ay sonra. Ama fazla vakit geçirmeyin. Aynı modelde kalması için. Kendimiz artık ufak tefek düzeltmeleri de kendimiz evde yapabiliriz yani. Ama berbere mutlaka gideceğiz arkadaşlar. Eğer bu ışıkta da daha güzel gösteriyorsa bilmiyorum. Nasıl oldu sizce arkadaşlar? Model ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz bu modeli. Osman Çakır nasıl yaptıysa siz de o şekilde. Evet bak kamera yukarıdan da geliyor vallahi, vinçli kamera gibi oldu.
Bakın <laughs> evet, eşim de gülüyor orada. <laughs> Tamam. Eşim beğendi mi? Beğendiniz mi hanımefendi?
Beğendim, çok güzel yakışmış.
Evet, çok güzelmiş. Eşimiz de beğendi. Ve bu modelle giyim tarzımı da beğendiniz değil mi? Giyim tarzımı daha genç gösteriyor. Düşünsenize 46 yaşında bir erkek nasıl böyle daha genç gösteriyor. Bak saatlerimiz, yüzüklerimiz. Bakın arkadaşlar, yüzük mutlaka takın. Kendi Osmanlı tuğrası takabilirsiniz, başka bir şey takabilirsiniz ama bir tane mutlaka bir erkeğin gümüş yüzüğü olsun. Bu çelik kolye, bu çelik çok beğeniyorlar bunu. Özellikle çelik bu. Çünkü buralarda iz yapmasın. Gümüş olursa karartı yapıyor boyunda falan. Güzel bir de gümüş rengiyle bir saatimiz var, uyumlu. Her tarafına uyumlu. Bu yüzüğü buraya da takabilirsiniz. Bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Bu şekilde de takabiliyorsunuz. Nasıl arzu ederseniz. Dişlerimizi her zamanki gibi fırçalıyoruz, tertemiz yapıyoruz. Bakımlı bir erkek oluyoruz. Her gün düzenli biçimde duşumuzu alıyoruz. Parfümlerimizi sıkınıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Çarşıya veya gezmeye çıkıyoruz. Ve 10 numara en beğenilen erkek siz oluyorsunuz. O kadar. Yani sizin bir şeyler yapmanıza gerek yok. Zaten kızlar peşinizden koşacaktır. Gençler için söylüyorum bunu. Tamam mı? Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.